Efendim, bugünkü hikayemizin baş kahramanı Mıktat Emmi. Mıktat Emmi geçmiş zaman bizim memleketimizde yaşayan ilginç bir tip. Efendim, çirkince, kısa boylu, sürekli ayakkabısının ökçesine basan ve kimseyle doğru düzgün iletişim kurmayan, geçinemeyen bir tip. Mahalleli hep ondan çekinir. Biz daha çok çekiniriz çocuk olarak. Mahallede bir evi var, küçük bir kulübesi. Efendim, kulübesinin etrafında bir bahçe alanı var. Kimse oradan geçmeye cüret edemez. Efendim derken bir gün, günlerden bir gün Mıktat Emmi'ye bir kamyon çarptı. Hemen ambulanslar geldi, aldılar götürdüler. Birkaç zaman sonra Mıktat Emmi iki koltuk değneğiyle çıka geldi. Tabii konu komşu bunun bu halini görünce üzüldüler. Ona yemek götürmeye başladılar. Hal, hal hatırını sormaya başladılar. Böyle günler geçerken efendim mevsim kış, bir gece vakti inanılmaz soğuk, inanılmaz bir yağmur yağıyor. Saat on iki civarı, gece on iki civarı bir ses geliyor. Yok mu yardım edecek olan? Yok mu yardım edecek olan? Annem hemen kalktı. Babama seslendi. Dedi ki, Enver, Enver kalk. Aşağıda bize birisi ses- sesleniyor. Yardıma ihtiyacı olan birisi var galiba. Babam hemen kalktı, üstüne bir şey aldı, aşağı indi, yukarı sesledi. Mıktat Emmi. Efendim, babam Mıktat Emmi'yi yukarı çıkardı. Öyle ıslanmış, öyle ıslanmış ki ıslaklarını kurularla değiştirdiler. Sobayı yaktılar, yanına bir yatak serdiler. Bir çorba pişirdi annem, Mıktat Emmi'yi içirdiler. Mıktat Emmi orada yattı ama ne yatış, sabaha kadar inledi. Derken efendim daha önce hikayesini paylaştım, Zahid Emmi geldi. Zahid Emmi geldi, bu Mıktat Emmi'yi görünce şöyle bir baktı ona. Dedi ki, bu adamı derhal gönderin evden. Hemen. Hem benim yerime yatmış hem de bu adam yarın ölecek. Hemen gönderin dedi. Babam tabii bir şey söylemedi ama hemen annem dedi ki, ya dedi bu adam boş konuşmaz. Yarın dedi bunun kimi var kimi yok bir öğreniver de hızlıca bunu onlara emaneti verelim dedi. Sabah olunca babam hemen konuyla ilgili bilgi toplamaya başlamış. Akşam olunca geldi, bilgiyi aktarmaya başladı. Bir oğlu varmış, Adana'da yaşarmış. Ona haber göndermiş. Sabahleyin gelecekmiş. Derken efendim sabah oldu. Gerçekten evimizin önüne bir Mercedes araba yanaştı. Filinta gibi bir delikanlı çıktı.
Yukarı geldi, babasına şöyle baktı, babası ona baktı. Hiç konuşmadılar. Yan yana oturdu. Bir müddet sonra koltuğunun altına girdi. Öbür koltuğuna da koltuk değneğini aldı Mıktat emmi. Ve ikinci kattan aşağı indiler, gittiler. Efendim tam bir gün sonra Mıktat emminin ölüm haberi geldi. Ben bu hikayeyi hatırlayınca aklıma Orhan Veli Kanık'ın Kitabe-i Sengi Mezar isimli bir şiiri var. O geldi. Bu şiir Mıktat emmi için mi yazılmıştı? Hiçbir şeyden çekmedi dünyada. Nasrından çektiği kadar. Hatta çirkin yaratıldığından bile bu kadar müteessir değildi. Kundurası vurmadığı zamanlarda anmazdı ama Allah'ın adını. Günahkar da sayılmazdı. Yazık oldu Mıktat Efendi'ye. Mesele falan değildi öyle. Bir akşam uyudu, uyanmayı verdi. Aldılar götürdüler. Yıkandı, namazı kılındı, gömüldü. Duyarlarsa öldüğünü alacaklılar haklarını helal ederler elbet. Alacağına gelince, alacağı da yoktu zaten rahmetlinin. Tüfeğini depoya koydular, esvabını başkasına verdiler. Artık ne torbasında ekmek kırıntısı, ne dudaklarında matarasının izi. Öyle bir rüzgar esti ki, kendi gitti, adı bile kalmadı yadigar. Yalnız şu beyt kaldı kahve ocağında el yazısıyla. Ölüm Allah'ın emri, ayrılık olmasaydı. Bugün de bu kadar. Hoşça kalın.